Sevgili üçüncü sınıflar, son dersimde sizlere bölme konusunu anlatmıştım. Bu konunun biraz daha pekişmesi için bu dersimizde de sizlere bölme problemlerini anlatmak istiyorum. Birinci sorumuza başlayalım. Marketten aldığı yedi paket makarna için on dört T L ödeyen Zuhal dokuz paket makarna alsaydı kaç lira öderdi? Şimdi bölme konusunu şöyle anlatmıştık. Paylaşmak, bölüştürmek diye anlatmıştık. Buradan yola çıkarak çocuklar bir paketi bulmak için önce ne yapmalıyız? yedi paket makarna için on dört lira ödüyorsa bir paket için ne kadar ödemeli diye düşünerek on dördü yediye bölmeliyiz. Evet. on dördü yediye bölersek çocuklar iki T L nedir? Bir paket makarna parasıdır. Bana ne sormuş? dokuz paket makarna alsaydı kaç lira öderdi? Bir paketi iki liraysa dokuz paket nedir çocuklar? iki kere dokuz on sekiz T L yapar. İkinci sorumuza bakalım. Gamze seksen iki tane kaleminin bir destesini kalem kutusuna koydu. Kalan kalemleri eşit şekilde dört kalemliğe paylaştırdı. Her bir kalemlikte kaç kalem olur? Şimdi böyle uzun problemlerde önce bir defa okumak lazım, daha sonra problemi anlamak lazım. Anlamak için de çocuklar mümkün olduğu kadar problemleri cümle cümle çözmeye çalışın. Zaten sonunda problemin otomatikman çözüldüğünü göreceksiniz. Şöyle Gamze seksen iki tane kaleminin bir destesini kalem kutusuna koydu. Şimdi buraya kadar bir çözelim. seksen iki tane kalemi varmış Gamze'nin. Bir deste yani on tanesini kalem kutusuna koyduysa elindeki kalemler azalmış demektir. Azalmak işlemi neydi? Çıkarma işlemiydi. seksen ikiden on çıkardığımız zaman kaç buluruz? yetmiş iki kalem buluruz. yetmiş iki kalem demek ki bizim elimizde kalan kalemler. Eşit şekilde dört kalemliğe paylaştırmak neydi? Bölme işlemiydi. O zaman biz de yetmiş ikiyi ne yapalım? dörde bölelim. Evet, yedinin içinde kaç defa dört var? Bir defa. bir kere dört, dört. Evet, otuz ikinin içinde sekiz defa. dört kere sekiz, otuz iki. Demek ki çocuklar her bir kalemlikte on sekiz kalem var demektir. Diğer problemimize bakalım çocuklar. Defne doksan altı T L'sinin yarısı ile kendine elbise aldı. Kalan yarısı ile de fiyatları eşit dört tane şapka aldı. Defne'nin aldığı şapkanın tanesi kaç liradır? Yine ne yapıyoruz çocuklar? Problemimizi cümle cümle çözmeye çalışıyoruz. Defne'nin en başta kaç parası varmış? doksan altı T L'si. Hemen yazalım.
Yarısı ile kendine elbise almış. Yarısı dediğimiz zaman ne, ne gelecek bizim aklımıza? İki eş parça gelecek. İki eş parçaya bölünmesi gelecek. O zaman biz doksan altıyı iki eş parçaya bölelim. dört kere iki sekiz. sekiz kere iki on altı. Evet, kırk sekiz T L'si ile kendine elbise almış. Diğer yarısı olan kırk sekiz liraya da ne yapmış çocuklar? dört eşit paraları, yani fiyatları eşit dört tane şapka almış. kırk sekiz lirayı da ne yapacağız? dört eş parçaya ayıracağız. bir kere dört, dört. iki kere dört, sekiz. Çocuklar, bir şapka on iki T L'ymiş. Dördüncü sorumuza bakalım çocuklar. Bir halk oyunları gösterisinde dörderli grup olduklarında on sekiz sıra oluşturulmaktadır. Bu gösteri sekizerli grup olduklarında kaç sıra oluşur? Çocuklar cümle cümle başlayalım problemi çözmeye. Ee, neymiş? Bir halk oyunları gösterisinde dörderli gruplar varmış ve on sekiz tane de sıra, yani on sekiz tane de grup varmış. O zaman önce halk oyunları gösterisinde kaç kişi olduğunu bulalım. Yani on sekiz ile dördü çarpalım. dört kere sekiz otuz iki, elde var üç. dört kere bir dört, üç daha yedi. Demek ki bu gösteride yetmiş iki kişi varmış. Şimdi de demiş ki bu gösteride sekizerli grup olduklarında kaç sıra oluşur? Yani yetmiş ikiyi sekiz eş parçaya ayırmak istemiş ve sekiz kere dokuz yetmiş iki, yani dokuz sıra oluşur çocuklar. Beşinci soruya bakalım. Yıldız içinde üç çift çorap bulunan kutulardan yirmi sekiz kutu almıştır. Tüm çorap çiftlerini yedi kişiye eşit şekilde paylaştırdığına göre her bir kişiye kaç çift çorap vermiştir? Şimdi problemimizde Yıldız içinde üç çift çorap bulunan kutulardan yirmi sekiz kutu almıştır demiş. Yani bizim başlangıçta önce toplam kaç tane çorabımız var onu bulmamız lazım. Kaç çift çorap. O yüzden yirmi sekiz kutuda üçer çift varsa yirmi sekiz tane üç ya da yirmi sekizi üçü çarpalım. üç kere sekiz yirmi dört, elde var iki, üç kere iki altı, iki daha seksen dört. Şimdi benim bu seksen dört çift çorabı yedi kişiye eşit paylaştırmam lazım. Eşit paylaştırmam ne demek çocuklar? yedi eş parçaya bölmem demek. sekizin içinde yedi bir defa var. bir kere yedi yedi.
on dörtte iki defa var. iki kere yedi on dört. Evet, demek ki çocuklar bir kişiye on iki çift çorap vermiştir. Son sorumuza bakalım. İçinde onar tane gofret bulunan yedi paketten birer tane gofret alarak arkadaşlarıma verdim. Kalanları da üç kardeş eşit şekilde paylaştık. Her birimiz kaç gofret alır diye sormuş. Şimdi içinde onar tane gofret bulunan yedi paketten birer tane gofret almış ve arkadaşlarına vermiş. Yani içinde başta on tane vardı. Birer tane almış, arkadaşlarına vermiş. Ne kalmış? Her bir pakette dokuz tane kalmış. Kaç paketimiz var? yedi paketimiz. Yani yedi tane dokuz gofretimiz var. yedi kere dokuz altmış üç gofret kalan gofretler. Kalanları da üç kardeş eşit şekilde paylaşmışlar. Yani altmış üçü ne yapıyorum çocuklar? üç eş parçaya ayırıyorum. iki kere üç altı. bir kere üç üç. Demek ki her birimize yirmi bir gofret düşmektedir. Çocuklar, bu dersimizde de sizlere bölme işlemleriyle ilgili problemler çözmeye çalıştım. Konumuzu daha iyi pekiştirebilmek için. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.